Merhaba herkese. Umarım güzel bir yaz geçiriyorsunuzdur. <clears throat> Bu videonun konusu karmik ilişkiler ve karmik ilişki içinde olduğunuzu nasıl anlarsınız? Bunların belirtileri, işaretleriyle ilgili. Bu terimi çok duymuşsunuzdur eminim ve bununla ilgili belki birçok şey okudunuz ya da izlediniz, dinlediniz. <clears throat> Fakat hala emin olamıyor olabilirsiniz ya da belki de bu kavramla bugün burada ilk defa karşılaşıyorsunuz. Belki ilişkinizi sorgulamak istiyorsunuz, sorguluyorsunuz. Acaba nasıl bir ilişki içindeyim diye. Karmik ilişki nedir? İsterseniz önce onunla başlayalım. <clears throat> Karmik ilişki, karmalarımızdan gelen bize bir bedeli ödetmek ya da tam tersine bize bir şey vermek için yaşadığımız ve bu alıp verme işi bittikten sonra da artık anlamsızlaşan ilişkiler için genel olarak kullanıyoruz. Karma da bizim önceki hayatlarımızdan ya da atalarımızdan getirdiğimiz alıp verme hesabını anlatır. Yani biz karmalarımıza göre bir şeyi almayı hak etmişizdir. Ya da tam tersi <clears throat> verme borçlarımız vardır. Yani ödememiz gereken bedeller vardır. Peki karmik ilişkiler nasıl ilerler, nasıl başlar ve nasıl sonlanır? İşaretleri nelerdir? Şimdi dedik ya, zaten bir alıp verme meselesi vardır. Karmik ilişkiler en başta bir çekimle, elbette bir yakınlıkla başlar. Ama bu mesela ikiz alevde falan olduğu gibi hani acayip yüksek bir çekim değildir. Yani ruhsal, manevi bir takım şeyler yoktur. Hani rüyanızda görmezsiniz bu kişiyi. Ruhsal bir bağlantı hissetmezsiniz. Eş zamanlılıklar yaşamazsınız. Gibi. Yani böyle ve acayip yüksek bir çekim de hissetmezsiniz. Hissedersiniz ama hani ikiz alevdeki kadar değildir. Ve Arkadaş hissedebilirsiniz o kişiyi ya da anneniz ve babanız gibi hissedebilirsiniz. Zaten genelde öyle olur. Yani anne babanızdan alamadığınız yakınlığı bu kişiden alırsınız. <clears throat> Sevgi, ilgi ya da hani aidiyet hissi vesaire. Kendinizi hani ilk başta yuvada hissettirir bu kişi. Bu anlamda biraz tanıdık da gelebilir size. Ve öyle bir anda karşılaşırsınız ki yani bir takım kadersel durumlar söz konusudur. Kadersel olarak önemli bir dönüm noktasında olursunuz. Mesela burada bir parantez açmak istiyorum. Bazı insanlar sadece karmik ilişkiler yaşarlar. Ve onlar da hayatlarında hani bu önemli dönüm noktalarında karşılaşırlar eşleriyle. Ve belki de onlar hani bu ilişkiyi ömür boyu devam da ettirirler. Birazdan o konuya da gireceğim. Ama bazı insanlar hayat ilerledikçe, yaş aldıkça gelişir, değişir, farkındalığı artar. Ve onlar hani daha gençlik zamanlarında karmik ilişkiler yaşamış olsa bile bu ilişkilerine devam etmezler ve farklı ilişkiler çıkar karşılarına, daha ruhsal, daha manevi ve onların farkındalıklarını daha yükselten. Şimdi parantezi kapayalım ve devam edelim. <clears throat> Dediğim gibi önemli dönüm noktalarında bu kişilerle karşılaşırsınız. Çünkü hayatınıza dediğim gibi hani hem alacaklarınız vardır hayattan hem de verecekleriniz vardır. Dolayısıyla tam da böyle önemli zamanlarda karşılaşırsınız. Sizin hayatınızdaki önemli bir boşluğu doldurur bu insanlar. Bu işte yani burada bilhassa duygulardan bahsediyorum. Sevgi, ilgi, yakınlık, aidiyet hissi gibi. Ve tabii şu da var, yani sizin korkularınıza da denk gelebilir aynı zamanda. Her zaman olumlu duygular olmayacaktır. Zaten ilerleyen aşamalarda sizin tam tersine olumsuz duygularınızı size yansıtmaya ve size vermeye başlayacaktır. Çünkü işin rengi değişecektir. Hani bir süre sonra belki sizin ondan alacaklarınız vardı, onun sizden alacakları vardı. Bir süre sonra o hesaplar kapandığında işin rengi de değişmeye başlayıp olumsuz duygular devreye girecektir.
Bu kişilerle bir süre yolunuz devam eder. Sizin o eksikliğinizi, eksik parçanızı kapatırlar ve bundan dolayı belki ilk zamanlarda iyi hissedersiniz. Yani tabii bu ilişkinin durumuna ve size göre değişebilir. Hani bazıları için birkaç ay sürer, bazıları için birkaç yıl sürer. <clears throat> Ve sonrasında siz bu güzel durumdan dolayı aldığınız enerjiyle bir süre hani yakıt almış gibi kendinizi iyi hissedersiniz. Belki kariyerinizde başarılı olursunuz ya da hayatınızda mutlu olursunuz, tatmin olursunuz. Çünkü sizin bir eksiğiniz kapanmıştır. Bu durum bir süre bu şekilde devam eder. Fakat sonra bir yerde patlar, patlak verir. Artık bu ilişkiden beslenemiyor olmaya başlarsınız. Sizi mutlu etmemeye, tam tersine mutsuz etmeye başlar. Ve yani bedeniniz de artık o kişiyi reddedebilir bu aşamada. Her iki kişi başka üçüncü, dördüncü kişilere ilgi duyuyor olmaya başlayabilir. Yani aradaki o sevgi, bağ, güzel duygular sönmeye başlar. İşte sonra bununla mücadele etmeye çalışırsınız, eskiye döndürmeye çalışırsınız. Bir süre bu şekilde devam eder. Öyle inişli çıkışlı. Bir an gelir düzelir gibi olur. Bir süre sonra yeniden kötüye döner ve giderek kötüleşir. Bir şekilde hani yürütmeye devam ettiğinizde bu insanla hayatınızı tamamen birleştirip evlenebilirsiniz. Çocuklarınız vesaire de olabilir. Fakat artık sizi çok tatmin etmeyecektir. Ve inanamazsınız. Bir gün gelir ve geriye dönüp bakarsınız. Ben bu insanı mı sevmişim? Ben bu insanla mı güzel günler geçirmişim diye şaşırıp kalırsınız. Çünkü o kişi artık aynı kişi değildir. Eğer yani farkındalığınız yüksekse siz kendiniz değişirsiniz. Hayatı farklı algılamaya başlarsınız. Belki iyiye doğru gidersiniz. Hani mental olarak, zihinsel olarak farkındalık anlamında hayatı daha iyi anlamaya başlarsınız. Ruhsal olarak olgunlaşırsınız ama karşınızdaki kişi hiç değişmez. Hatta kötüye gider.
Hem fiziksel hem zihinsel hastalıklar yaşar, kayıplar yaşar, maddi olarak zorlanır. Yani pek de iyi bir gidiş söz konusu olmaz ve zaten orada işler artık sarpa sarmaya başlar. Ve siz frekansınızı yükseltmişseniz bu ilişki bir yerde biter. Ama yükseltmemişseniz zaten herkes mutlu değil, yani çoğu kişi mutsuz deyip bu ilişkiye devam edersiniz ve zaten orada hani diyecek bir şey yok. Öyle olduğu zaman bu evlilik, ilişki ömür boyu da devam eder. Çok tatmin olmaz kişiler. Ama yüksek bir arayış, daha iyi bir arayış içinde de olmazlar, farkındalıkları düşükse. Yani genel olarak karmik ilişkiler böyledir. Bize bir şey ödetirler ve bize bir şey verirler. İlk zamanlarda dediğim gibi güzeldir. Hayattan alacağımız şeyleri verir bize. O günler, o yıllar içinde güzel gelişmeler yaşarız. Fakat çoğunlukla bu bir eksikliğimizi kapatmak içindir. Yani bu ilişki. Bu eksiklik de çoğunlukla anne babamızdan alamadığımız ya da kendimizde bulunan yetersizliklerle ilgilidir. Fakat bir yerde artık bu beraberlik acı vermeye başlar, mutsuz etmeye başlar. Hatta şiddet olması yine çok muhtemeldir. Hayatınızda da bir şanssızlık olmaya başlar. Yani size artık güzel şeyler vermez, kötü şeyler vermeye başlar. Evet, genel olarak söylemek istediklerim bu şekilde. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.